Arkadaşlar şurada bir tane FC5 var, tamam mı? Şimdi bunu çekeceğiz. Arkadaş birazcık sıkışmış, satacağım diyor. Öncesinde kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir de duyurum var. Real Oto Forum diye bir site açtım arkadaşlar. YouTube yorumlarına yetişemediğim için Real Oto Forum diye bir site açtım. Google'a Real Oto Forum yazın. İlk çıkan site benim. Her şeye ben orada cevap veriyorum. Çünkü YouTube yorumlarına yetişemiyorum artık. İsterseniz siz de böyle özel arabanızı satabilirsiniz. Canlı yayında da oraya ilan gelen arabaları yayınlayacağım. Tamam. Ayrıca arızalar mağazalar işte girin bir bakın, ücretsiz her şey. Şimdi şuna FC5'e bir gelelim. Selamünaleyküm.
Selam abi.
<coughs> Honda Civic FC5 kaç model patron bu?
2017 abi.
2017 model, hatasız, boyasız, değişensiz diyor. Şöyle bir bakalım. Gel kardeş. Şöyle arabanın etrafını bir dolanayım ben. FC5 diyor. Uzman çavuştan arkadaşlar, tamam, bu zaten uzman çavuş kasa diye geçiyor. Evet, şimdi fiyatı da soracağız, her şeyi soracağız. Müşterilere bir baksın, hatasız, boyasız, değişensiz FC5 arkadaşlar. Şöyle içine bir bakalım. Şimdi arkadaşın arabanın içini bir incelemekten başlayalım biz. <coughs> Ön göğüs şu şekilde arkadaşlar. Tamam. Boya değişen hiçbir şey yok diyor arabada. Ön göğüs bu şekilde. Sıkıştım diyor arkadaş. O yüzden uyguna vereceğim diyor. Ben de bir çekeyim bakalım dedim. Bakacağız şimdi. Bizim kanala neye verecek? En son ne olacak bizim kanala? Ondan sonrasına bakarız hep birlikte. Evet, içim içi bu şekilde beyler işte. Sıfır mı aldı neredeyse?
Yok abi, ikinci el aldım. Tanıdığımdan aldım.
He. Ah, ne paketti bu?
Eko Elegance abi.
Eco Elegance paketti. Sigara içilmemiş içinde herhalde ya. Öyle yanık manık falan, temiz araç.
Temiz araç abi. Yanı yırtığı yok, deforme değil.
Memleket nere?
Kahramanmaraş abi.
Kahramanmaraşlı mısın? Arkadaş uzman çavuş arkadaşlar, bak uzman çavuştan memurdan satılık Civic. Tamam, kilometre kaçta?
Kilometre 330 abi.
230 binde.
Ona göre fiyatını çektik.
Tamam, bakacağız şimdi. Şöyle içine de bakayım ben bir, fiyatı da soracağım şimdi size, söyleyeceğim. İçim içi de bu şekilde arkadaşlar, bakın.
Bakın. Kilometre 230.623 kilometrede arkadaşlar. Şöyle Bluetooth bağlantısı falan var teybinde. Şöyle göstereyim de ben. Ha. Otomatik vites. Evet, sahibiymiş, biniciymiş arkadaşlar. Sunroof falan var. Gördünüz mü arabada sunroof manroof var. Kardeş şimdi ne diyorsun buna sen?
Abi ben bunu 3 gün önce ilan attım.
Bak arkadaşlar. Evet.
1.20 fiyat yazdım.
1 milyon 20 yazdın.
Evet. Acil araç buldum. B8 alacağım bir tane.
Tamam.
B8 buldum. Yani 985'e indirdim. Arayan çok. Yani işten dolayı gelip bakamıyorlar. Yani dediğim gibi 985'e ilanlı da sahibinden de yani o fiyatlara yok yani.
Tamam. Bizim yok mu?
Yok abi.
5'i de ben sileyim mi? 980 benim kanal farkı olsun.
Abi sil, senden olsun 5.
Tamam. Arkadaşlar araba için numara bu. Tamam mı?
Hatasız.
Civic hatasız, Eko
Şanzımanla motor istenen yere muayyer. Yağ kaçağı da yok.
istediği her yere gösterebilir diye.
Tüm bakımlar da yeni.
Tüm bakımlarda yeni.
Daha 15 gün önce yapıldı.
Biniciymiş arkadaşlar.
Ekspertizi açık.
Ekspertize açık arkadaşlar araba. Tamam. Al kardeş ben bunu